Siyer-i Sahabe'yi yazarken bazen sabahlardım. Çünkü konuyu unutmama açısından illa ardı ardına getirmem lazım. Bilgisayarın önündeyim. Evin telefonu çaldı, cep telefonu çaldı. Kaldırdım, bir hanımefendi. İşte ağlıyor falan. Dedi ki hocam imansız gitmemek için ne dua okumamız lazım? Dedim bütün dualar imanı teyit eder. Hayır dedi. Beni iyi dinleyin, beni baştan savmayın. Gecenin on ikisi, ben biliyorum dedi, siz şu anda oturuyorsunuz. Çünkü radyoda falan da bahsetmiştim. Siyer-i Sahabe yazarken çok zaman geçiriyorum. Dedi ki benim bir derdim var. Şu anda intihar etmek üzereyim. Genç bir bayan. İçeride de bir çocuk ağıtı sesi geliyor. Ama nasıl çatlıyor çocuk. Kızım şaka mı ediyorsun? Hayır dedi. Ben şu anda intihar etmek üzereyim. Hani imansız gitmemek için senden bir şeyler öğreneyim, okuyayım. Sandalyenin üzerindeyim, ipi de takmışım boğazıma. Evde. Hadi bakalım. La havle ve la kuvvete illa billah. Dedi beni atlatma. Kızım diyor o ağlayan çocuk benim çocuğum dedi. Bıraktım. Anasız kalacak zaten sabah. Ben intihar edeceğim. Kızım, anam derdin ne falan. Epey söze tuttuk. E, dedim dua yanımda değil. Bir kitap var. Ondan getireyim, okuyayım sana. Sen de kalem defter getir. Kağıt. Yaz o duaları. Gayet zaman kazanayım. İkna oldu ona. Çıkar dedim hele o ipi. Kağıt kalem getir. Getirdi, hadi dedi çabuk. O çocuk ağlıyor dedim lütfen. Benim kızım. Allah adına rica iman duası istiyorsa önce o çocuk emzir. Olay nedir? Telefondan mesaj gelmiş. Balım gülüm vesaire. Kocası görmüş, kaynanası görmüş. İnanmamışlar. O kadar kötü olmuş ki kadın çareyi ölmekte buluyor. Boşanmam diyor. Ben kendimi öldürürüm, boşanmam. Mutlu bir evimiz var, evliliğimiz var. Neyse biz dedik hele kağıt kalemi önce çocuğu emzir. Ben bildiğim bazı duaları kendisine söyledim ama çıkmayacaksın sandalyenin üstüne. Bak beni dinle kızım. İntihar haramdır. Ha birini öldürmüşsün, ha kendini öldürmüşsün. Ebedi cehennemdedir. E ben işte böyle dedim, sen biraz sabreder misin? Ya bize ne olur böyle bir iki gün müddet ver. Allah bir kurtuluş kapısı açar. Bak buradan anlıyorum ki sen ehli iman bir kadınsın. Sonra da benim radyo dinleyicimmiş, çıktı meydana. Mütedeyyin bir kız. Evlenmiş, işte bir çocuğu olmuş. Telefona mesaj gelmiş.
Kötü şeyler falan. E Allah elbet bir kapı açar, şu yapar. Lütfen ben senden rica ediyorum. Şimdi güzelce bir abdest al. Abdestliyim dedi zaten, ben intihar edecektim. Hele biraz teheccüd namazı kıl kızım. Böyle yarım saat sonra beni bir daha ara, bir daha ara. Ve o gece o kız için yatmadık. Arıyor, ne diyeceksiniz? Ağlıyor bu defa, yumuşadığını anladım. Evet, dedim şimdi sen şu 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 sureyi oku, sağa yat, bir istihare et, Allah'tan yardım dile falan. Öyle yapmış. Sabahleyin aradı beni. Dedik hocam Allah razı olsun. Ben dün gece imansız gidecektim. İşte şöyle şöyle dediğinizi yaptım. Ben dedi vallahi azim ben Hazreti Peygamber rüyamda gördüm. Gece rüyamda gördüm. Yani bizi niye dinlemediğini ikaz nevinden. Ve diyor ben vazgeçtim artık. E bir iki gün sonra yine aradı. Dedi ki mesajın sahibi meydana çıktı. Kimdir? Kocamın yeğeni. Yuvamı dağıtmak istiyor. Dedim ben bir şey söyleyeceğim. Telefonun müziği nasıl? Bakın telefonun müziği, ablalar, kız çocukları, ona çok dikkat edin. Dedi şöyle şöyle, onu değiş başka bir şey koy. Ben ezan, kamet, Kur'an demiyorum. Ehven bir şey koy. Ve sonra aşevine geldiler, artık kurban da kestiler. Kocası da kendisi de. Ee, ve herifine de aynen bunu dedim, o arabaya sahip çık oğlum. Vallahi arvat gidiyordu o gece. Dedi hocam başka yol yok. Kimse bana inanmıyor. Dedim ki Allah bilsin ben intihar edeyim. İşte kadının yükü ağırdır. Belası büyüktür. Yani erkek bir yerde ulan oldu oldu be der. Elinin kiri gibi atar. Ama kadın çok mühim. Kadınla bitmiyor ki o iş. O kadının babası, annesi, kardeşleri, bacıları, ailesi. Madem ki senin bacın böyle sen de böylesin. Der bacısı da, öbürü de. Onun için sırları ifşa etmemek. Ama oraya gelinceye kadar yapılacak işlerimiz var. Bayanlar oturup kalkarken, konuşurken, yok bu benim eniştemdi, bu benim kaynımdı, bu benim şuyumdu değil. Ciddiyetinizi koruyun. Küsün demiyorum. Elbette konuşacaksınız. Allah size dil vermiş. Ama edebinle. Ama kıkırdayarak, fıkırdayarak, şakırdayarak bunlar yapılırsa o yuvada mutluluk olmaz, olmaz, olmaz. Erkeklere gelince gene aynısı. Bu benim amım kızı. Ya ben gördüm bayramlaşıyoruz. Bacım, bacım mı dedim bu? Dedi amım kızı. Bacım kimin aynı o?
Nasıl bacın gibi? Vallahi şimdi nikah atsan nikahlarsın. Sen hocalardan fetvaya amın kızı nerede ben bacım olayım dersin. Nereye gidiyoruz? Yani aileli, kadınlı erkekli oturmalara, kalkmalara dikkat etmek lazım. Ne olur ya gittin <clears throat> misafirliğe, kadın o evde otursun, erkek de evde otursun. İlle yan yana, ya olur yani oturursun, kalkarsın bir şey olur. Ve şeytan da o işlerin peşindedir. Şeytan da o işlerin peşindedir. Rabbim ailelerimizi mutlu kılsın inşallah. Daha söylenecek çok şey var. Herhalde Ahmet Hocam.